Bu soruda magnezyum iki artı katyonu ile sodyum bir artı e, katyonu verilmiş. Bu iyonlarla ilgili sorular sormuş. Demiş ki birincisinde izotondurlar. İzoton olup olmadığını nereden bakacağız? Nötron sayılarını bulmam gerekir. E, magnezyum iki artı iyonu için arkadaşlar kütle numarasından e, proton sayısını çıkartıyorum ve buradan nötron sayısını on iki olarak bulmuş olacağım. Sodyuma bakıyorum. Bunun da yine nötron sayısını yirmi üç eksi on birden on iki olarak bulmuş olacağım. İzotonlar için e, bir olması gereken e, şey nedir? Nötron sayılarının aynı olması ve proton sayılarının farklı olması lazım. Nötron sayıları aynı mı? Evet. Proton sayıları farklı mı? Evet. Dolayısıyla bunlar izotondurlar. Birinci ifademiz doğrudur. İkiye bakalım. ikide diyor ki izoelektroniktirler e, diyor. İzoelektronik olması için iki atomun elektron sayılarının aynı, proton sayılarının farklı olması gerekir. Magnezyum iki artıya baktığımız zaman burada arkadaşlar iki artı yüklü, proton sayısı on iki. Dolayısıyla elektron sayısı ne olacaktır? Bunun on. Neden? Artı iki ile neyi toplarsam on iki olur. onu toplarsam on ikiye ulaşmış olurum. Sodyum bir artıya baktığımız zaman sodyumun e, proton sayısı on bir. E, artı bir yüklü olduğu için artı bir ile neyi toplarsam on bir olur. Onu toplarsam on bir olacaktır. Dolayısıyla elektron sayıları eşit olacak. E, proton sayıları farklı mı? Evet. Biri on iki, biri on bir. Yani elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğu için ikisi de e, izoelektroniktir. Bu ifade de doğru olacaktır. üçe bakalım. İzobardırlar. İzobar olması için kütle numaralarının aynı, proton sayılarının ise birbirinden farklı olması gerekecektir. Birinin arkadaşlar kütle numarası yirmi dört iken birinin kütle numarası ise yirmi üç, yirmi üçtür. Dolayısıyla izobar olması için kesinlikle bunların kütle numaralarının aynı olması gerekir ama farklıdır. Dolayısıyla izobar değildirler. Bu ifade yanlış olacaktır. Şimdi bu sorumuza gelelim. Bu soruda diyor ki X O dört iki eksi iyonunda toplam elli elektron bulunmaktadır. X elementinin atomlarından, atomlarında proton sayısı nötron sayısına eşit olduğuna göre bu element için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Öncelikle arkadaşlar çekirdeğin e, neyi bulma, yani bu e, yapının yapının içerisinde X elementinin bir e, proton sayısını bulmam gerekecektir. Bize A şıkkında demiş ki çekirdek yükü on altıdır. E, çekirdek yükü demek arkadaşlar proton sayısı demektir. Ve bize burada soruda arkadaşlar e, X elementi için ne yapıyor soruyor. İyon yükümüz e, proton eksi elektron. İyon yükü arkadaşlar e, eksi iki proton diyorum. Onu bilmiyorum. Eksi elli. E, elliyi de zaten bize yukarıda soruda vermiş. elli tane elektron varmış bu e, kökün içerisinde. Buradan da proton sayısını kaç olarak buluyoruz? kırk sekiz olarak buluyoruz. Daha sonra E, tamamının bir protonla bulmam lazım. Bu e, proton sayısının üzerinden X'e ait proton sayısını bulacağım. Ee, arkadaşlar X'in proton sayısı artı diyoruz. dört çarpı oksijen. Neden dört çarpı oksijen? Çünkü yapımız nedir benim? B, X O dört. X O dört olduğu için dört tane oksijen vardır. dört tane oksijenin proton sayısı eşittir diyorum. Toplam proton sayımız kaçtı? Ee, kırk sekizdir. Şurada bulduk. Buradan da arkadaşlar diyorum ki X proton, e, X'e ait proton sayısı artı dört çarpı oksijen eşittir kırk sekiz olacak. X proton artı diyorum dört çarpı oksijenin proton sayısı sekiz. Buradan da toplam proton sayımız kırk sekiz olacaktır. O halde X'in proton sayısını kaç olarak buluyoruz? on altı olarak bulmuş olacağız. Bize arkadaşlar X için soruyor. X'in çekirdek yükü on altıdır. Yani X'in çekirdek yükü demek X'in proton sayısının on altı olup olmamasına bakıyoruz. Dolayısıyla çekirdek yükü on altı olduğu için proton sayısı on altı olduğu için çekirdek yükü de on altı olacaktır. A şıkkımız doğru olacaktır. Gelelim B'ye. Nükleon sayısı otuz ikidir demiş. Ee, arkadaşlar e, X'in proton sayısını biz kaç olarak bulduk? on altı olarak bulmuştuk. Peki nötron sayısını e, nasıl bulacağım? Nötron sayısı e, ne demiş soruda? E, soruya bir bakalım arkadaşlar. X elementinin atomlarında proton sayısı nötron sayısına eşittir demiş. O halde proton sayısı on altı ise nötron sayısı da on altıdır. Buradan da nükleon sayısı yani kütle numarası otuz iki olarak bulunacaktır. O halde B seçeneğimiz de doğrudur. C seçeneğine bakalım. Katman elektron dizilimi iki, sekiz, altı şeklindedir. Arkadaşlar bütün şıkları düşünürken X elementine göre ne yapıyorum? Düşünüyorum. Dolayısıyla X'in proton sayısı on altı, nötr halde olduğu için elektron sayısı da on altıdır. Buradan katman elektron dizilimini yapalım. iki, sekiz, altı şeklinde olacaktır. E, topladığımız zaman on altıya eşit oluyor arkadaşlar. iki, sekiz, on, altıyı da topladığımız zaman on altı olacaktır. O halde bunun katman elektron dizilimi ise iki, sekiz, altı şeklinde olacaktır. Metaldir demiş arkadaşlar. Bunun grubuna bakmam lazım bunun için. En son katmanımızda altı tane elektron vardır. Dolayısıyla altı A grubudur. altı A grubunda da e, altı A grubunda olmasına rağmen arkadaşlar metal değildir, ametaldir. Dolayısıyla C seçe-, D seçeneğimiz yanlış olacaktır. E'ye bakalım. Üçüncü periyot elementidir. Görüldüğü üzere arkadaşlar bir periyot, ikinci periyot ve üçüncü periyot olmak üzere toplamda üç tane periyot vardır. Dolayısıyla bu seçeneğimiz de doğrudur. Yani E seçeneği de doğrudur. Ee, peki burada yanlış olan hangisidir? D seçeneği yanlıştır. Çünkü metal değil ametaldir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır.